Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımız sizler için Ekim 2021 için açılım yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Bakalım koçlarımızı Ekim sonuna kadar 1. 2. 4. 7. 10. evlerinizde sizleri ne bekliyor sevgili koçlar? Ekim sonuna kadar. Gündeminiz. Birinci evde ne olacak? İkinci evde ne olacak? Birinci sizsiniz, ikinci finans evinizdir. Dördüncü yaşadığınız evdir. Yedinci partnerlerinizdir. 10. ev sizin için sonuç diyelim. Etki. Birinci ev. Dördüncü. Dördüncü. Tamam, dördüncü olsun arkadaşlar. İkinci eviniz. Yedinci eviniz. Ve sonuç sizin için. Şimdi arkadaşlar destenin dibine bakıyoruz. Burada görüyorsunuz kupa ası ve ev var. Kupa ası çocuklarla ilgili bir durumunuz olabilir. Burada görüyorsunuz geçici bir ev var. Burada da çocuklar var. Onun için çocuklarınızla ilgili bir okul, bir kreş, bir yuva, her nedirse böyle bir durumunuz olabilir ve bu sizi çok mutlu etmiş olabilir. Bazılarınızda bu bir taşınma olabilir. Evle ilgili bir evden diğer eve geçiyorsunuz, taşınıyorsunuz. Bazılarınız baba evinden uzaklaşıyorsunuz. Geçici evlere yerleşmeye çalışıyorsunuz. Kiralık evler olabilir, ipotekli evler olabilir. Bazılarınız duygusal bir durum var. İki ev arasında ya da sizin çocuklarınızın evidir bu. Burası da sizin temel kendi evinizdir. Veya bu dediğim gibi geçici evlerdir. Ev bile değilse geçici ağaçta görüyorsunuz. Bu ev ağaçtadır. Yani bir süreliğine yaşadığınız, oturduğunuz bir yerdir burası. Bununla ilgili bir taşkınlık var. Ya çok mutlu veya çok böyle biraz yok. Burada kötü bir şey yok. Burada bir uyanış var. Mahkeme kartı geldi ve zafer kartı var. Bununla ilgili belki de bir şey, hani bir ev davanız vardı, kazanmış durumdasınız veya mahkemelik bir durumunuz vardı, kazanmış durumda olabilirsiniz. Onun için erkekler için bu bir erkektir. Kadınlar için bu çocuklarınızla ilgili bir durumdur. Şimdi bakalım gündeminizde ne var?
Gündemde partnerlik var, gizli bir olay var. Şimdi bu bir yolculuktur arkadaşlar. Yola çıkıyor insanlar ama farklı yollarla gidiyorlar. Ama hedefleri aynıdır. Burada bir bekleme durumu olabilir, biraz yavaşlama durumu olabilir. Finans konuları olabilir. Olay gizlidir, saklıdır. Ya siz bir şeyleri gizli yapıyorsunuz ya da sizden gizli saklı bir takım olaylar olup bitiyor çevrenizde. Siz bunu araştırmaya başlıyorsunuz. Bazılarınız bilmiyorum, açılımlar seyredebilirsiniz veya birine danışabilirsiniz, bir açılım yaptırabilirsiniz. Siz bu partnerlik, bu yolculuk, bu duraklama, bu finans işi ne olacak, nereye gidiyor diye siz bununla ilgili bir gizlilik, sakinlik içindesiniz. Olayın çözülmesini bekliyorsunuz. Sessizlik var, gizlilik var, saklılık var burada. Birinci evinizde ne var? Bu sizin toprak grubundan sizden yaşça küçük bir erkek de olabilir bu insan. Bununla bir yolculuğunuz olmuş. Yani bu illa bir yere gidiyoruz yolculuğunda değil, fiziksel olduğu kadar manevi bir yolculuk da olabilir. Bu hayat yolculuğu da olabilir. Stabildir, güvence veren bir durumdur ama gizlidir, saklıdır. Ya dediğim gibi çevreden saklıyorsunuz siz bu insanı, bu durumu veya bu iş nereye varacağını siz bile bilmiyorsunuz. Şimdi birinci evinizde durum nedir? Eli kolu bağlı bir durumunuz var arkadaşlar. Neden? Çünkü kapalı kapıyla karşılaşmış durumdasınız. Burada görüyorsunuz ki tuğlayla örülmüş bir kapı var. Erkek onu açmaya çalışıyor. Bir erkek var kapı arkasında, duvar arkasında kalmış gibi engellenmiş olabilir. Yolu önü kesilmiş olabilir. Bu erkeği elinde çekiç görüyorsunuz. O duvarı yıkmaya çalışıyor ama kapalı olduğu için şimdilik görüyorsunuz sadece hazırlanıyor. Yıkmaya hazırlanıyor o duvarı. Ama önü kapalı olduğu için bir şey yapamıyor ve sizin eliniz kolunuz bağlıdır. Belki de siz birine küsmüş durumdasınız. Gizli bir olaylar, durumlar olmuş. Küsmüşsünüz, kötü haber almış durumdasınız veya size resmi yerlerden bir haber gelmiş ve bu haber sanki sizin elinizi kolunuzu bağlamış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Yani kıpırdayamıyorsunuz yerinizden ve üzülüyorsunuz böyle bir durumunuza birinci evde. Bazılarınızda bir erkek sizi bu durumdan çıkarmaya çalışıyor. Sizin zor sıkıntılı bir durumunuz var, döneminiz var. Bu erkek aranızdaki duvarı yıkmaya çalışıyor. Bu daha önce olmuş olaydır ve bugün gündeminiz sizin budur. Birinci evinizde. İkinci finans evinizde ne olmuş? Sizin elinize bir anahtar geçmiş aslında. Fırsatlarınız olmuş. Para konusu. Tılsım ası çok güzel bir enerjidir, karttır. Üç tane kadının elinde anahtar var. Yani kadının elinde 3 tane anahtar var. Ve bu anahtarlar hepsi her biri bir kapıyı açabilecek güçlü anahtar. Burada da görüyorsunuz kaç tane kapılar var. Bu sizin elinize böyle bir fırsat geçmiş durumda. Ve siz şimdi şaşkınsınız. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani bu anahtarlar biraz böyle şaşkınlık var. Belki bazılarınızda fırsat size verilmiş bir yolculuk için Şimdi bir yolculuğa hazırlanıyorsunuz ama gözünüz kapalı olduğu için nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Bu yolculuğun size ne getireceğini bilmiyorsunuz. Kader çarkı evet güzel enerjidir ama biraz da burada kadersel durum olduğu gibi biraz da bir yol kaybetmişlik var. Yani yolumuzu kaybetmiş gibiyiz. Yolumuzu arıyoruz, bulamıyoruz. Böyle bir şaşkınlığımız var ikinci finans evinizde. Ama finansınız var mı? Yok demezdim. Anahtarınız var burada. En azından olmuş. Şimdi bu anahtarla ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Peki dördüncü evinizde ne var? Yaşadığınız evde iki tane büyük arkana geldi. İkisi de joker. Şimdi bu hiçbir şeysiz kalmadır. İlk başta şunu diyelim. Size bakın burada elinize sizin fırsat verilmiş, sunulmuş, size anahtar verilmiş ve bu anahtarla siz bir kapı açmaya çalışmış durumdasınız. Bu kapı belki bu kapalı kapıdır, gizli olan durumdur. Bu erkekle ilgili bir olay olabilir. Bu fırsat sunulmuş bu insana, bu jokere. Ama belki de elinizdeki tüm parayı bir yere yatırmış durumdasınız. Şu anda hiçbir şeysiz kalmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bazılarınız da bu insanla bir yolculuğa çıktınız. Bir başlangıç olmuş ama sizden gizli saklı durumlar, olaylar vardı. Şimdi insan sorumsuzluk etmiş, bir sorumluluk almamış ve siz şimdi kendinizi böyle elde sıfır, hiçbir şey yok gibi hissediyorsunuz. Bazılarınız da başta burada ev değiştiriyorsunuz falan dedim yani burada çok güzel böyle bir mutluluk var. Bununla ilgili hani ya bu gönül işidir ya da evle ilgili bir durumdur ya da dediğim gibi çocuklarla ilgili, artık bakın gündeminiz sizin neyse bu geçici iş yerleri de olabilir. Ev değiştiriyorsanızsa büyük bir ihtimal bu paranın çoğu bu eve yatmış durumda. Onun için siz bugün kendinizi böyle sıfırlanmış hissedebilirsiniz. Yani elimde bir şey kalmadı gibi. Birçoğunuz için dördüncü evinizde çok büyük sıfırlama ve yeni başlangıçlar olacak. İki tane joker ayrı ayrı desteden ama dediğim gibi bu bir sorumsuzluktur. Bu sıfırdan iyi tarafı nedir? Yani ilk başta çocuklardır iyi tarafı. İkinci iyi tarafı her şeyi sıfırlıyoruz, yeniden başlıyoruz. Temiz sayfayla temiz yola çıkıyoruz. Evet, geçmişi geçmişte bırakıyoruz, artık önümüze bakıyoruz. Partnerlerse ikisi de evde, yani eşsenizse ikiniz de aynı enerjidesiniz. Biriniz hiçbir şeysiz kalmış gibi hissediyorsunuz kendinizi sıfırda. Diğeri diyor ki yok, benim daha elimde bir anahtar var. Ben bu anahtarla açacağım kapılarım var benim ve ona yardım edin. Bakın ikinizin de yanınızda aslında size yardım eden köpekler var. Köpekler nedir? Sadık insanlardır, arkadaşlarımızdır. Veya bu yolculukta bize destek olmaya çalışan insanlardır. Ve sizin dördüncü evinizde böyle bir sıfırlanma durumunuz var. Partnerler evinizde ne var bakalım.
Evet işte bakın burada 8 kılıç, bu 8 kılıç. Sizin bir korkularınız olmuş. Bir üzüntünüz olmuş. Böyle bir kızı görüyorsunuz işte. Yarı çıplak, böyle başını tutmuş. Bu vicdan azabı olabilir, bu korkular olabilir, bu utancı olabilir, bu aldatıldım, yanıldım duyguları olabilir. Neden? Çünkü partnerin elinde iki tane kız var, görüyorsunuz burada. Bu bir kutlama da olabilir. Bu üçüncü şahsın ilişkiye karışmış olması olabilir. Onun için sizin ilk başta böyle bir durumunuz olmuş. Şu anda partnerler evinizde böyle bir durum var. Bu durum sizi şimdi böyle etkiliyor, birinci evinizi. Yani anladınız mı ne demek istediğimi? Bu etkidir buraya. Bu sizin bugünkü durumunuzdur. Ve bu insan bu kapıyı açmaya çalışıyor. Sizin bu korkularınız vardı. Üzücü bir durumunuz vardı. Niye? Çünkü partnerler evinde üçlü bir durum var. Ya orada bir kutlama var ya orada başka insanların enerjisi karışmış partnerliğe. Bu illa üçüncü şahıslar derken bunu şey gibi algılamayın. İlla sizi aldatıyorlar falan. Bu herkes olabilir. Yakın çevrenizden arkadaşlarınız olabilir. Kayınvalideniz olur, görümceniz olur, ablanız olur, anneniz olur, çocuklarınız olur, her kimse. Partnerler evinde böyle bir kutlama durumu var. Ama sanıyorum ki bu korkularınız sizin geçecek. Çünkü burada diğer kartlarınız hepsi güzel. Bir sonuca bakalım. Şimdi alacaksınız hak ettiğinizi arkadaşlar. Burada hayallerde yatan bir insan var, görüyorsunuz. Kartlarımız ne kadar normal gözüküyor bilmiyorum. Hepsi görünüyor mu? Sanırım görünüyor. Evet, şimdi burada hayaller, hedefler, arzular, dilekler ama uyuyan kız var burada. Hayallere dalmış, hep uykuda, hep böyle fantaziler kuruyor kafasında ama bu hayallerin hiçbirisi gerçek değildi. Boş hayallerdi. Bu kartlar hepsi boş kartlar arkadaşlar. Bakın bu ve bu ikisi. Diğer enerjiler sağlam. Joker'i de saymayalım. Joker de sağlam bir kart değil. Çünkü sorumsuzdur. Böyle boş bir şeydir. Ama burada adalet geliyor. Adalet diyor ki hak ettiğini alacaksın. Size bir kart daha çekmek istiyorum. Adalet tarafların Mahkeme konusu olabilir. Çocuklarınızla ilgili mahkeme konuları olabilir. Siz düşünüyorsunuz bu iş neyle bitecek, sonuçlanacak diye elinizden gelen her şeyi yaptınız. Her ne kadar duvar kapalı olsa da belki bir miktar para yatırmış durumdasınız bu yolculuğa, bu partnerliğe veya erkeklerimiz bu sizin annenizdir. Sizin bir yolculuğunuz var, bir yola gidiyorsunuz, çıkıyorsunuz. Herkes o yolda sizinle beraber giden birçok insan var bu yolculukta. Burada da bir finans konusu veya bekleme var ve bir kadının etkisi var buraya. Bu kadın eline gelen her şeyi yapıyor ama sessiz, sakin, gizli bir şekilde yapıyor. Bu sizin eşiniz de olabilir, anneniz de olabilir veya sizin için önemli bir kadındır. Bu kadın sizin için bir şeyler yapıyor. Burada kadının eli kolu bağlı olsa da sizin için ona yardım eden insanlar var bu kapı açılsın diye. Bu siz kendiniz de olabilirsiniz. Erkeklerimiz bu kapıyı açmaya çalışıyorsunuz. Önünüz duvar çünkü. Ama bu kadının eli kolu bağlı. Bir fırsat, birden fazla fırsat geçecek elinize. Belki burada size 3 tane anahtar lazım. Örneğin 3 tılsım lazım. Mesela 10.000 lira lazım ama sizin elinize 2.000-3.000 lira geçiyor. Öyle düşünün. Burada da şaşkınsınız, yollar arıyorsunuz. Dördüncü evinizde de belki evi satıyorsunuz veya ne bileyim işte bir boşta kalıyorsunuz gibi hissediyorsunuz kendinizi ki başka bir yere geçmek için, taşınmak için ya da bir yatırım yapıyorsunuz, bilmiyorum. Ama burada bir kutlama var. Sizin elinizde anahtar var. Fırsatı buluyorsunuz ve bir yolculuğunuz var. Yolculuk derken hani bir sıfırlanıyorsunuz. Temiz sayfayla yeni bir yere geçiştir bu. 7. evinizde de bir kutlama durumu var. Her ne kadar korkular, eli kolu bağlı durum olsa da bir kutlama bu. Burada bir barış olabilir. Erkeklerimiz siz birileriyle barışabilirsiniz. Küs olduğunuz insanlar varsa veya bu kadın kimdirse gizli durumda olan veya gizli gizli bir şeyler yapan bir kutlamanız olacak. Adalet geliyor. Adalet mahkemedir. Hak ettiğimizi alacağız. Yani biz burada düşünüyorsunuz. Belki bu kız sizinle ilgili bir şeyler düşünüyor ve siz düşünüyorsunuz ki artık ona adaletli davranmam lazım. Kızlarımız siz de aynı şekilde adalet bekliyorsunuz. Ben size oraya bir kart çekmek istiyorum. Adalet koçlarımıza ne getirecek? Ekim sonuna. Adalet koçlarımıza ne getirecek Ekim sonuna? 2021 Ekim. Çok kesin bir karar verilecek arkadaşlar. Yani bilmiyorum ki. Şimdi kartlar konuşmak istemedikleri zaman konuşmuyorlar. Şimdi burada zaten kılıç vardı, görüyorsunuz. Zaten burada kılıç var. Terazi var. Ölçüyorlar, biçiyorlar, tartıyorlar, bir karar vermeye çalışıyorlar. İkinci kılıç geldi. Kesin sonuçtur bu. Şimdi kime ne getirecek bilemeyeceğiz ama destenin dibinde yıldızlar var. Yıldızlar hayallerdir. Burada hayal ettiğimiz şeyler olabilir. Veya uzun süredir hayal ettiğimiz durumlardır veya uzaklıktır veya uzaktan gelen haberlerdir. Bilmiyorum artık.
Bir tartışmalar, bir konuşmalar, bir çabalar olacak yine. Ama buraya bir sonuç gelecek arkadaşlar. Adalet tarafından bir sonuç gelecek ve bu sonuç artık kime ne getirecek bilmiyorum. Açılım geneldir. Birden fazla çünkü açtıkça kartlar söylediğim gibi konuşmak istemiyorlar. Yani büyük bir arkanadır, kadersel bir durumdur. Net bir cevap vermek istemiyor kartlar. Orada bir mücadele durumu var. Karmaşık biraz durumlar var. Ama mahkeme tarafından yani sizin gerçekten hak ettiğiniz nedirse sizin için adaletli bir karar gelecek. Ve kesin bir sonuç alacaksınız. Artık beklemede kalmayacak, böyle gizli kalmayacak, yavaşlama olmayacak, duraklama olmayacak, korkular olmayacak, hayaller de olmayacak, hiçbir şey olmayacak. Hepsi kesin bir sonuçla siz artık bileceksiniz ki sizin için ne karar verildi. Siz bu partnerlikte, bu beraberlikte, bu işte, bu arkadaşlıkta, bu ev konularında da çocuklarla ilgili durumda siz örneğin bu sizin başvurduğunuz iş yerleri diyelim veya mahkeme salonları veya neresi olabilir? Hukuki bürolar, devlet kurumları, buradan çıkan karar kesin ve net olacak. Bunu bilin sevgili Koç burcu arkadaşlarımız. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, paylaşmayı ve destek olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.